Vişne reçeli çok seviyorum ama bir türlü tutturamıyorum diyenler benim tarifimi mutlaka izlesin. Şimdi tam zamanı vişne reçeli için böyle güzel kıvamında, rengi de muhteşem. Vişne reçeli yapmak istiyorsanız lütfen tarifimi izleyin. Vişne reçeli yapıyoruz. 1 kilogram vişneyi ayıkladım. Çekirdeklerinin bazılarını bıraktım. Efendim, 1 kilo vişneye 1 kilo toz şeker ekleyip akşamdan tencerede üstü kapalı beklettim. Şimdi ocağa aldım. Yavaş yavaş usul usul pişireceğiz. Şimdi bu kendi kendine zaten sulanacak. Evet. Evet, yavaş yavaş kaynıyor. Hafif hafif karıştırıyorum. Hiç su koymadım. Vişneler de öyle güzeldi ki hiç içlerinde bir tane bile çürük yoktu. Evet. Kaynamaya başlayınca altını kıstım. Kısık ateşte 10-15 dakika kaynatacağız. Şimdi ocağın altını açtım ve üzerine yarım limon suyu gezdiriyorum. Bir limon suyu fazla gelir çünkü ekşi bir meyveden reçel yapıyoruz. O yüzden yarım limon yeterli vişne reçelinde. Şimdi şöyle bir 5 dakika daha kaynayacak. Kıvamı güzel. Evet. Şimdi çilek reçelimiz oldu ve kavanoza boşaltmaya başlıyorum. Evet, aparat olsa daha iyi olacaktı tabii. Evet. Bakın damlasına tam kıvamda olduğunu gösteriyor. Kavanoza böyle kenarlarını sildikten sonra ılıkken koyuyorum. Buzdolabında daha da kıvamını alacaktır. Merak etmeyin. Vişne reçelim oldu. Bakın kıvamı şöyle. Çok güzel. Siz de benim tarifimle gayet basit yapabilirsiniz. Evet, herkese afiyet olsun.